Dünyanın en güçlü çenelerine hangi hayvanların sahip olduğunu hiç merak ettiniz mi? Gelin, çene düşüren bazı adayları sayalım. Muhtemelen bilmediğiniz birkaç ilginç bilgiyi öğrenelim. İlk sırada tuzlu su timsahı var. Bu hayvan üç bin yedi yüz libreden fazla bir kuvvetle ısırır. Elinize küçük arabalardan oluşan bir yığın bastığını hayal edin. İşte o kadar güçlü. Ama bu çok çılgınca. Çenesini açan kasları o kadar zayıf ki ağzını sadece koli bandıyla kapalı tutabilirsiniz. Sırada su aygırı var. Su aygırları sakin görünürler ama çeneleri araba kapınızdan daha geniş açılabilir. Karpuzları üzüm gibi ezebilirler. bin sekiz yüz libreden fazla kuvvetle. Ve bilin ki su aygırları Afrika'da insanlara karşı aslanlardan daha tehlikelidir. Devam edelim. Jaguar'la tanışın. Orman ısırığının kralı. Jaguar kafataslarını ve kaplumbağa kabuklarını doğrudan deler. Sırrı, kafatası şekli gücü doğrudan köpek dişlerine yönlendirir. Tasmanya canavarı, küçük ama çok güçlü. Boyutuna göre en güçlü ısırığa sahip. Eğer insanlar aynı çene gücüne sahip olsaydı, ben muhtemelen bir masa bacağını ısırabilirdim. Ve son olarak Hindistan cevizi yengeci. Bu yengeç bazı büyük köpeklerle yarışacak güçte Hindistan cevizlerini kırar. Kabuklular dünyasının ağır sıklet şampiyonları onlar. Unutmayın, mesele sadece boyut değil, çene gücü. Hangisi sizi en çok şaşırttı? Yorumlara bırakın ve abone olmayı unutmayın.